Bu adamın Mazda incelediği bir video var mesela. Ferrari inceliyor videoda.
Nasıl yani?
Açsana bak, Mazda videosunu aç.
Bu kanalda birazcık böyle abi ya.
Ben çok bak sağ altta. Cabrio sarı Mazda M X beş. Tanıtım kardeş.
Cabrio sarı Mazda M X beş tanıtım kardeş. Allah kahretsin. Oğlum. Uğur.
Efendim.
Bizim derhal bu hıza yetişmemiz lazım abi.
İmkanı yok. Bu adam bir günde üç dört video çıkartıyor.
Oğlum mükemmel. Mükemmel bir kanal bu.
Mükemmel bir kanal güzel. Bak patates kızartması yapma serileri var. dört videoda yiyorlar patates kızartmasını.
Ne diyorsun ya?
Evet evet. Yapılan şey de sadece patates kızartması.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet evet.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi biliyorsun ben bir araba videolarına başladım arkadaşlar. Bu ikinci benim araba videom. Erkan kardeşim geldi, Allah razı olsun, beni evden aldı. Ta video çekmek için Bolu dedik, Kızılcahamam, Ayaş, Mayaş, Güdül müdül derken nereye geldik?
Çamdere'ye.
Çamlıdere, so, neydi bura? Soğuk su mu?
Ee, Çamdere Yaylaları, Aluç,
Armut Dağı. Arkadaşlar Çamlıdere,
Oğlum daha konum bile çözülemiyor. otuz saniye oldu. Yani yani ben YouTube videosuna ben arkadaşlar saniye olarak bakıyorum. İlk üç saniyesi, ilk on saniyesi, ilk otuz saniyesi. otuz saniye oldu. Videonun nerede çekildiği datasına daha erişemedik. Bu kadar samimiyet yani.
Armut Dağı mı?
Alu, <laughs> Aluç Dağı, Aluç Dağı, Aluç Dağı Milli Parkı.
Aluç Dağı'ndayız. Şöyle çek. Şöyleyken çek beni. Şöyle döneyim. Şöyle beni çek, şöyle döneyim. Şöyle çek karşı. Arkadaşlar ben ilk defa geliyorum. Güzel, havası çok güzel. Hava bugün soğuk, yağmurlu ama hava güzel. Hava esiyor ama çok güzel bir temiz hava var, oksijen var. Arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bugün Mazda M X beş.
<laughs> Doğru söyledim mi diye onay alıyor. <laughs> Bayıldım.
Dünyanın en çok satılan Worcester. Coaster mı? Worcester kabriyosu. Tek kişilik kabriyosu çekiyoruz. Arkadaşlar. İşte arkadaşlar önden Ferrari'ye benziyor. Bakın. Şu panjur, şu farlar, şu şeyler.
Aynısı.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ben çekip hemen konuşacağım. Şimdi hani ben Çamlıdere bir markete, market, Çamlıdere'ymiş. Yani köy sandım ben. Geçtik bir tane market buldum. Ondan sonra dedim yazık günah, adam burada dağ başında ne satıyor dedim. Hiç insan yok, kedi hayvan yoktu. Anam markete bir geldim. Marketçi tanıyınca on beş yirmi kişi yığıldı. Polis geldi en son, gördün. Çektim polisi.
Yok.
Maskenizi takın beyler falan dedi ya. Az da ceza yiyorduk. Hayır beni nereden tanıyorsunuz? Kokumu nereden aldınız? Onu demek istiyorum. Dur. Şu arabayı bir tanıtak kardeş. Şu arkadaşlar önden çektim.
Hiç ihtiyacımız olmayan bir bilgi sokuldu bize. Bilmiyorum fark ettiniz mi?
Ya daha dur dur. Sen sen bak çok o- çok kullanıyorsun beynini. Sakin ol. Bir arkana yaslan. Bir rahatla. Fe- Ferrari tanıtımını izle ya.
Şimdi arkadaşlar ben param olsa alır mısınız? Cabrio diye alırım. Şimdi dün Bentley çektim bak. Dün Bentley çektim üç buçuk trilyon. Milyon mu trilyon mu ne? Bir alırım altı bin motor.
Bentley mi?
Arabaya dokunuyorsun kardeş. Ya ışınlanmış gibi gidiyor.
Sen bu kanalı ne sandın ya?
Arabada göt atma falan yok. Şimdi o kabrio değil diyor onu almam. Ama bunu alırım. Onu da alırım da garajda dursun ne yapayım Volkan'a şimdi ayıp olmasın. Şimdi arkadaşlar ben dün Volkan'a çektim. Arabaya biniyorsanız kabrio olacak başta. İlk başta ben kabrio olacak hadi. İkinci özelliği deri koltuk. Üçüncü özelliği sarı olacak. Ondan sonra iki kişi olmasın dört olsun. Bizim kalabalık çevremiz dört kişi içmeye gidiyor. Ay yaşlılar şimdi yolda kalmasın. Şimdi taksi parasını bize sokarlar. Şimdi ben buna dört kişi gitsem taksi parasını bana isterler. Şimdi arkadaşlar önden çek bak. Biraz kısması mı lazım arabanın? Sen bu çamı dere zor geldik. Her yere taş geldi arabanın. Şimdi arkadaşlar önden Ferrari yarım satıyor. Gözler çekik. Ferrari de tam bilmiyoruz işte uyduruyoruz. Şu an uyduruyor.
Japon stili.
Japon stili mi? Arkadaşlar önden yani ön bir de kaput büyük olacak arkadaşlar önden Ferrari'ye benziyor. Şu amblemi söküp Ferrari olsa herkes yer. Bütün karıyı kızı kandırırım ben bununla. Top mop kuma piyasada travesti falan. Herkesi bütün geyleri kandırırım.
<laughs>
Lastikler biraz küçük gibi ne can kaç can bayım evlatlarına. Benim lastikten çok canım yanınca lastiklerimde bir sıkıntım var.
Ben buna lastik lazım abi de tanıdık.
Patlarım bakayım. Arkadaşlar lastikler araba dört
iki bin on yedi.
iki bin on yedi model Mazda M X beş Coaster. Dünyanın en çok iki, iki kişilik satılan kabriyosuymuş. Arkadaşlar lastikler kabak. Nasıl kabak değil de sert. Çünkü araba üç dört, araba dört yaşında artık şey yani ömrünü tamamlamamış da benim için bu on sene gider de Erkam için gitmez.
Lastik lazım.
Benim servis iki bin on iki model bir şey anlatayım. Bütün lastikleri yeni patladı. Araba dokuz yaşında. Bütün lastikleri, orijinal lastikleri üç yüz bin gitti, üç yüz bin gitti yeni patladı.
Sen de şey oldu. Sen la, la,
Lastikaydı.
Oğlum. <laughs> Uğur.
Evet.
Oğlum bu adamı tutuklarlar. Bunun söylediği iki üç şeyden, yani üç şey söylüyor, bir tanesi ama pislik, öyle söyleyeyim sana.
Evet. Ya sen adamın an- hikayeleri, anıları var. Tribün anılarını bir dinlesen.
Oğlum olamaz böyle bir şey. İçeri alırlar yani.
Adam yani bildiğin biz MIT'te bıç kapıştık anısı falan anlatıyor yani.
Video sesi çok az kral. Vallahi video sesini şöyle bir tık daha yükseltmeye çalışayım sizin için. Uğur sen de bir konuş.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
İyi tamam, herkesin sesi şu an eşit geliyor. Koydum.
Yandan gitti hepsi. Buradan değil, yandan patladı hepsi.
lastikçiyle lastikçiyle tanıştıktan sonra daha çok patlamaya başladı.
He, o beddua.
Enteresan.
Ona Aldım sürtmez laf etme lan. Arkadaşlar yüz doksan beşe elli yanak on altı jantmış. İyi, bayağı büyük.
on yedilere geçeceğiz. Ayhan abi.
yüz doksan beşe elli yanak on altı jant. Sen ne alacaksın?
on yedi yapacağız.
on yedi mi yapacaksın?
iki yüz beş kırk on yedi.
Sürtmez değil mi? Payı var bazı bazılar.
Sürtmez sürtmez.
Sürtmez sürtmez. Şimdi arkadaşlar içini sonra çekelim. Çek kardeş. Lastikleri çektik. Arkadan nasıl gözüküyor? Bir alıcı gözüyle. Arkadan da geniş gözüküyor. Güzel gözüküyor. Ondan sonra çalıştıracağız.
Tasarım dili nasıl bir tasarım dili var?
Gaz da vereceğim.
Herif de gazlı ya.
Tasarım dili süper. Rengini sen yaptırdın. M X beş. Arkadaşlar Mazda M X beş. Şimdi bu Ankara'da ben bunu görmedim. Dünkü Bentley gibi. Bentley de tekli, bu da tek.
Var.
Şimdi beni ararlar. Şimdi burası beni terörist susmaz. Zaten arıyorlar gene.
Rengi az da Ankara'da Ankara'da çok var Ayhan abi.
Gene arıyorlar. Gene arıyorlar.
Çok bunun sahipleri çok klas. İngiliz roster gibi binen klas insanlar sahipleri.
Bunun hastası ayrı mı Şahin Doğan gibi?
Tabii çok seveni var. Sahipleri de çok efendi insanlardır.
<laughs>
Niye? Niye böyle adam böyle bir şey bilsin ki adam? Adam çoluk çocuğu nereye bindirecek?
İkinci araba, üçüncü araba.
Şimdi üç kişi biz içmeye gittik. Ne yapacağız?
İkinci ve üçüncü araba.
Üç kişi içmeye gittik. O adam taksine mi gelecek?
Olmaz.
Şimdi yüz lira bu yaptı.
İkinci ve üçüncü araba.
Bize
Üçüncü adam taksiyle mi gelecek diyor. Yani istiyor ki hepimiz içelim, hepimiz aynı arabanın içine doluşup sarhoş bir şekilde. Seda Koçak ikinci ayını kutluyor. Hem de rov yapmış. Mükemmel, hoş geldin. yirmi üç kişi içmeye gidiyor <laughs> şey Vito'yla. Kamyonla içmeye gidiyor.
tasması mı vereceğiz?
İşte bu ikinci ve üçüncü araba.
Ben yeni duyuyorum. Bagaj da yok.
Sağ tarafta, sağ taraftan açabilirsin.
Bagaj da. Ne?
Aşağıda bak. Şuradan. Bagaj.
Arkadaşlar biz buraya mangal ızgara getirin dedim. Bir yarım kilo kanat dörtte bir alayım dedim. Abi yok, bagaj yok dedi. <laughs> Görüyorsunuz bagaj yok.
İki sandalye, cips falan.
Suyla cips, suyla pançoyu zor koyduk.
Köpek maması var.
Köpek maması köpek var mı? Buraya mı vereceğiz?
Sokak hayvanları için genel.
Buradan mı vereceğiz?
Burada bulursak burada da veririz.
Arkadaşlar buraya en fazla iki bir alırdık. Dördüncü biraz sığmıyor.
Bagajı sayma hiç.
<laughs>
Bagajı hesaba katma.
Oğlum
Yani ana parmağımızı bırak.
yani Doğan Kabak yıllarca bagaj testine Ümit Erdim gibi değerli bir insanı soktu yani. Adam <laughs> bagaj testini hani kaç bira sığar üzerinden bence iyi yapıyor yani. Samimi abi. İhtiyaçlara yönelik. Siz evet abi, Anadolu'da millet barda mı içiyor sanıyorsunuz?
Aynen öyle.
Herkes dağ başında mezarlıkta içiyor. Arabayla gidiyorsun, arabayla geliyorsun.
Şimdi arkadaş ben anlamadım. Bunu adam yani koltuk tamam spor da yani koltuk şurada olaydı belki. Arkadaşlar
Sana iki şey, şu düğmeye bas abi. Üstündeki dokun oraya. Dur. Anahtar anahtarı ben.
kırdıracak bize. Dün de Bekli'nin kapıyı kırdık az daha. Tamam. İçini çekelim kardeş.
Sen şu an tamamen Bentley videosunu düşünüyorsun değil mi içinde?
Anahtar ben çekip şöyle bir egzoz vereceğiz.
Şeye bas.
Evet evet, ben ben neredeyim biliyor musun? Bentley'deyim. Yani
Geçelim. Yani videonun devamında da bir şey bekleme.
Hiçbir aksiyon olmayacak mı yirmi dakika boyunca?
Ne olsun? <laughs> Ya ben sana diyorum ki dört bölüm, dört bölüm Netflix dizi yayınlıyor dört bölüm. Adamlar patates kızarttı patates.
Kanka. Oğlum birileri falan geliyor sonradan. Araba hiç hareket etmiyor yerinden video boyunca.
Bentley bir de çok şey, çok dolu bir video. Hesaplamalar, matematikler var. Aç aç Bentley'i aç.
Sen deme ya. Ben şu videoyu da bir...
Bas en soldan.
Tamam ver la.
Basacaksın.
Arkayı savurmuyor çünkü arka kısa.
Tabii pistte mesela pistte mesela iki yüz beygirlik arabalar kadar iyi dönüyor.
Viraj özelliği güzel yani virajı güzel. Dönüyor.
Tabii.
Ha virajı girdiği için de diyorum işte mantık olarak beş bin varsa bana ver.
Tabii.
Bu mesela bu viraja ben buna girerim.
Viraj kabiliyeti çok yüksek.
Niye? Araba benim ağır gibi gözüküyor.
Bir de tabii.
Oturaklı güzel araba kısa. Öyle girdiğimiz zaten arkaya araba atmayacak çünkü arka yok zaten.
Doğru.
Arka zaten şuramızda. Şimdi bu kaç para yakıyor kilometrede?
altmış kuruş, elli kuruş. Yakıtı az.
Niye az yakıyor?
altı buçuk litre. Hafif çünkü.
Hafif kasa hafif diye.
Hafif.
Japon.
Bir de teknolojik, çok böyle ileri teknoloji motoru var. Yüksek sıkıştırma oranlı. Yakıtı o yüzden çok az.
Ama neden sen dedin otomatik değil dedin. Neden dedin? Onu da anlat.
Otomatik ya sürüş zevki için otomatik olmayan araba biraz daha sürücüyü dahil ediyor.
Bir de şey arkadaşlar bu a,
Videoyu çeken herif de harbi elit ha. Adam çok küçük. Evrim abi buna binse dev gibi durur. Ya M X beş bizim şeyde var. Ajansın e, ortağında var. Yaman abi de. E, onunkinin içine binmeyi denedim de yani üstü kapalıyken hani biraz tenteyi ittiriyor kafam. E, üstü açıkken sürsem de zaten bu sefer kafam rüzgar yiyecek yani. Sığmıyorum ben bunun içine.
Yalnız şey videosu vardı. Ee, Range Rover, taşlı Range Rover inceleme videosu vardı. O silinmiş herhalde. Kanalda ben göremedim.
Dur abi, Bentley nerede? Swarovski, Swarovski taşlı Range Rover Vogue.
Ha aynen oymuş. Tamam tamam. Bentley aç Bentley. Bak Bentley tanıtım sol altta.
Ünlüler Bentley tanıtım üç buçuk milyonluk spor araba kardeş birinci bölüm. Bir hafta önce girişmiş herif bu işe. Bir haftadan şimdiye kadar otuz video atmış. Oğlum herif
İçerik makinesi ya.
bir saniye ne zaman başlamış?
Baya baya eski videoları var. Kaldırmış. Aa kaldırmış.
Oğlum herif bir yıl önce başlamış. Aktif ne zaman başlamış? Kaç video atmış?
Bak patates videolarını görüyor musun?
Ha?
Patates videolarını görüyor musun? Orada patates serisi var.
Yok mu bir menemen serisi abi senin de?
Patates makinesi beşinci bölüm mü?
Aa beşte mi geldi? Ben dörtte bıraktım.
Oğlum kısa videolar da değil. Aha dur.
başladı mı? Niye söylemiyorsun? Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.